72 sayfalık kitabın önce 4'te birini sonra 6'da birini okuyan Esra kaç sayfa okumuş diye soruyor. Şimdi benim şu ana kadar anladığım kadarıyla her türlü ben bütünümü paydada ne varsa, hangi sayı varsa, mesela burada 4 var. 4'e bölüyorum. 4'te bir parçasını buluyorum. 72 burada 6 var. 6'ya bölüyorum ve bir parçasını buluyorum. Ben bunu kesirle göstermem gerekirse benim iki kesre ihtiyacım var. Çünkü kesrimin bir tanesini 4 parçaya ayırıyorum bütünümü. Birini de 6 parçaya ayırıyorum. Gösterelim. Şimdi benim 72 sayfalık kitabımı önce 4 parçaya ayırayım. 4 parçaya ayırdım. Her bir parçaya kaç düştüğünü bulacağım. 72'yi bölelim 4'e. Bir parçayı bulalım. 7'nin içinde 4 bir kere var. 1 kere 4 4. 7'den 4 çıktı. 3. 2'yi de aşağı indirdim. 32'nin içinde 4 8 kere var. 4 kere 8 32. Bir parçamı buldum. 18. Bakın 4 parçadan birini, 4'te birini okumuş. Yani bir 18 sayfa bir okumuş. Tamam. Onu bulduk. Sonra 6'da birini okumuş. Şimdi de aynı kitabın bu sefer 72 sayfalık kitap ya, bu sefer 6 parçaya bölüp bir tanesini bulacağım. Bölelim 6 parçaya. 72'yi 6'ya bölüyorum. 7'nin içinde 6 bir kere var. 1 kere 6 6 çıkardım 1 2'yi indirdim aşağı. 12'nin içinde 6 2 kere var. 2 kere 6 12 çıkardım. Tamam. Bu sefer de bir parçasını buldum buradaki. Yani bu Esra 18 sayfa bir okumuş. Sonra bir de 12 sayfa okumuş. Bak kaç sayfa okumuş diye soruyor. 18 bir okumuş. Görüyorum cevabı. 18 ile 12'yi ben aslında kısa yoldan zihinden bile toplarım. Biz bunu öğrendik. 10, 10. Önce büyükleri topluyorum. 10, 10, 20. Tamam, cepte 20 dursun. 8, 2 daha 10. Bir 10 da oradan geldi. Cepte de 20 vardı. 30. Bak Esra 30 sayfa okumuş. Hiç yani başka işlem yapmama gerek yok. Görüyorum bak. Sadece bölme yaparak bir parçasını bularak işlemi tamamladım. 30 sayfa okumuş. Şimdi bu 5. ve 6. soru sanki birbirinin aynısı gibi görünüyor. 72 sayfa, 72 sayfa. 4'te 1, 4'te 1. Birinci gün önce. Fark etmez. 6'da 1, 6'da 1. Bir şey var. Bakın altını çizdim. Kalan sayfaların 6'da 1'ini diyor. Biz burada 72'nin bir 4'te 1'ini bulduk. Sonra yine 72'nin 6'da 1'ini bulduk. Ama bana bu soruda başka bir şey söylüyor. İkinci gün kalan sayfaların... Oh, tamam, orada duralım o zaman. Şimdi bizim burada başka bir şey yapmamız gerekiyor. Şöyle kalemimi alayım.
72 sayfalık kitabın 4'te birini ben bulmuştum burada. Biliyorum, buldum. Nasıl buldum? 72'yi 4'e böldüm. Bir parçanın 18 sayfa olduğunu buldum. Şurası 18 değil mi? 18 okudu yani. Az önce buldum çünkü bunu tekrar bulmayacağım. İkinci gün kalan sayfaların diyor. Benim 72 sayfalık değil miydi kitabım? 18'ini okumamış mı? Kalan sayfayı nasıl bulurum? Sayfa azaldı değil mi? 72'den 18 sayfa gitti. Gittiğine göre azaldı. Çıkarıyorum. 12'den 8 çıktı. 4. Buradan bir onluk aldım. 6'dan 1 çıktı. 5. Bakın benim 54 sayfa kitabım kaldı. Bu daha bak birinci gün okudu 18'ini. Okuyunca birinci günün sonunda 54 sayfa kaldı kitap. Bu ilk başta kalan birinci günün sonunda. Birinci gün sonunda 54 sayfa kitap kaldı. Diyor ki ikinci gün bu kalanın yani 54 sayfanın 6'da birini okumuş diyor. O zaman ben bunun 6'da birini bulmam lazım. Ben bu 54'ün 6'da birini nasıl bulacağım? Hep ne yapıyorum? Paydadaki sayıya bölüyorum. O zaman 54'ü 6'ya bölmem lazım. Bölelim. 54 bölü 6. 54'ün içinde kaç tane 6 var? Ya da ben 6 ile neyi çarparsam 54 yapıyor. 9. 6 kere 9 54. Çıkardım. Yani benim bu kalan sayfaların 6'da birini okumuş diyor ya. Bunu okumuş bir de. Bakın. Bir 18 okumuştu. Bir de sonra geldi 6'da 1, yani şu 54'ün 6'da 1'i olan 9 sayfayı okudu. Bu çocuk kaç sayfa okumuş bakın. 18, 9. Kaç okumuş? 27 sayfa kitap okumuş. 18 artı 9, 27 sayfa okumuş. Şimdi buradakine bakıyorum. Burada 30 sayfa okumuştu. Bakın. Burada ise kalan sayfaların 6'da biri dediği için 27 sayfa okumuş oluyor.